Köpek desem olmaz, hayvan severim. Kurban deyip sağdın, domuz kestirdin, bas 1 milyon zaman zulmün estirdin. Mazlum buldun mason, lan pes ettirdin. Köpek desem olmaz, hayvan severim. Herkül koymuş adın, Herkül koymuş adın, durmaz kudurmuş. Harem kurmuş ikram, fetvan uydurmuş. Dört bir yanda uğraş, ülkem soydurmuş. Köpek desem olmaz, hayvan severim. Devşir heyben dolmuş devşir, konmuş kucağa, soydun durdum yordum köyden bucağa. Şer bomban konmuş, bak kalkmış uçağa. Köpek desem olmaz, köpek desem olmaz, hayvan severim. Yoksul sevmez bunlar. Yoksul sevmez bunlar, yokluk bilmezler. Garip mazlum dolmuş, ekmek dilmezler. Himmet denmiş borçtan, kuruş silmezler. Köpek desem olmaz, hayvan severim. Yazsam desem duymaz, kanmış ademler. Koltuk makam kapmış dünkü mademler. Gılman deyip sunar, kandan çay demler. Köpek desem olmaz, hayvan severim. Duydum kurşun kafes, ölmem sanırsın. Rabbim duam candan, görsem anırsın. Deccal kimdir sorman, baksan tanırsın. Köpek desem olmaz, hayvan severim. 15 Temmuz muştu, çağrın çağrımız, zorda yurdum koştuk, yanmış bağrımız. Doğduk, bayrak gördük, ilk göz ağrımız. Köpek desem olmaz, hayvan severim. Tanklar, toplar durmaz, vahşet kusuyor.